Merhaba arkadaşlar.
Bugün başlayacağız.
Ne yapacağız? Bugün çok farklı bir oyun alanına geldik değil mi Efe senle beraber? Evde duramadık yine. Ana burası ne?
Bak.
Evet.
Baba.
Efendim.
Burada gelelim.
Gel gel. Burada değişik bir şey var. Gel bak, gel gel.
Bakayım.
Gel buraya geç. Şimdi bir şey göstereceğim ben sana. Oha, nasıl var o orada öyle? Tırman tırman tırman. Oo, burası çok güzelmiş değil mi gerçekten? Efe gel gel baksana. Ana burada ne var böyle? Oy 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 oy. Baksana Efe.
Onu.
Bak bir de burada çok değişik bir şey var. Sen buraya gel bak. Buraya gel bak. Ana kocaman ha. Aa, bu ne böyle?
Bu ne böyle?
Giyip bakayım.
Hı?
Dur bakayım, gideyim mi ben ilk? Aa, gel gel.
Baba bir.
Efe buradan aşağı iniliyor.
Hı?
Aşağı iniliyor buradan, inilir mi?
Baba.
Efendim.
Elini baş bana.
Elimi vereyim sana.
Hı?
Tamam. Gel. Bak buradan aşağı iniliyor böyle. Bak böyle ta en aşağı iniliyor.
Aa.
Deneyelim mi inmeyi?
Hı.
Hadi in bakalım. Oğlum. Ana. Geç. Emekli aşağıya. Ana. Dur geliyorum, ben de geliyorum. Oy. <laughs>
Two.
Ana.
Dört.
Oy. Oğlum benim için çok küçük burası. Ana. Oh.
One. One.
Sen tek başına mı indin?
Hı hı.
Ana. Hadi in bakayım bir daha.
Ben de bu başlanıyordum.
Evet sen kocaman oldun. Sen in, ben de geliyorum arkandan.
Bir de buradan.
Evet. Şimdi oradan in. Anam.
Durdu.
Ay. Çok küçük oğlum burası. Ne yapayım, dar. Bana göre değil burası. Sana göre yapmışlar.
Hı?
Sana göre yapmışlar burayı.
Bana baba der.
Hadi in bakalım, in. Daha ne kadar ineceğiz aşağıya?
Elini tut.
Benim elimi mi tutacaksın?
Hı hı.
Tamam sen in, ben geliyorum şimdi.
<laughs> Baba bir de buradan
Ne oldu? Nasıl çıkacağız?
nasıl düşeceğiz?
Hadi gel, in in in. Anam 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 anam.
Anam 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 anam.
Ops. Gel. Hadi. Buradan ineceğiz.
Öpüyor öpüyor.
Heh.
Öpüyor.
Ana. Efe ilk kez böyle bir şeyle karşılaştık değil mi?
Bak.
Aha. Hadi in bakalım. Daha ana daha var.
Davay.
Hadi geç geç. Geç diğerine hemen gel. Geç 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 geç. Oy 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 oy.
Buna odisi.
Dur.
Dur.
Evet. Hadi in bakalım. Ana nasıl indik biz buraya değil mi?
Bir de buradan.
Orası da mı var? Tamam sen geç, ben de geliyorum. Anam. Anam nereye gittin? Aha, bırakma beni. Bırakma beni. Sen küçüksün tabii, sen iniyorsun.
Baba.
Hah.
Bak.
Ana indin mi? Hadi geç bakalım. Ay.
Burada bir küçük koltuğum var.
Hani? Ana evet.
Bunu alalım hadi.
Gel.
Bunu mu alalım? Bunu mu alalım?
Gel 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 gel, bak burada ne yapacağız şimdi, gel. Gel koş koş koş. Topu alsaydın ya, topu al topu. Onu al, diğerini al, diğeri. Evet onu al. Gel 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 gel. <laughs> Efe bu kale benim. Bu kale senin. Hadi top oynayalım. Bir, iki. Oo. Ona top alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Ah, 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 onu gol atacağım şimdi. Oo. Oo. Ben aldım şimdi. Şimdi sıra bende. Ve gol! Gol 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 gol.
Baba.
Onu.
Baba. Bunu burada yedi.
Neden? Hadi gol at. Vur vur gol olsun. Gol! <laughs> Bir de oraya at. Ah be. Az kalsın giriyordu. Pas at, pas at. Çat. Hop. Oy. <laughs> Ana yaralandık.
Baba bak.
Evet gel başka şeylere de bakalım ne varmış. Gel yukarılara tekrar bakalım ne varmış oralarda. Burada bir sürü değişik şey var ya. Çok güzelmiş burası değil mi Efe? Bak sesler geliyor bir yerden. Gel bakalım. Gel böyle. Ne sesi geliyormuş oradan, gel bakalım. Buraya mı çıkacaksın? Çık hadi. Git bakalım. Bak zıpla böyle Efe.
Dur. Ben topu alayım.
Göreyim. Topu mu alacaksın? Al hadi al. Onu al, onunla oyna. Tamam. O küçük basket değil mi? Hadi. Gel bakalım atalım hadi basket. Allah. Geç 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 geç. Hadi. Hop. Hadi be.
Dur ben atayım şimdi. Hop. Sol elle olmadı. Hadi sen at. Hadi. O ah be olmadı. Olsun. Ona nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Yakala hemen.
Baba, buradan geldi.
Efendim. Evet. Döne döne oraya gitti değil mi top?
Uyan.
Hadi be. Ay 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 ay. Ay git Allah. <laughs> Kaza oldu.
Zaten oldu.
Atayım ben şimdi. Hazır mısın? Dur bakayım elimi değiştireyim. Hop. Ah be. Hadi. Ana topu sen de ben Allah. <laughs>
Hadi, bana bir kita.
Evet. Efe. Yukarıdaki şeye baksana. Gördün mü? Orada bir şeyler var. Gidelim oraya. Gel bakalım orada neler varmış. Gel keşfedelim etrafta neler var. Gel bakalım böyle.
Ben alalım böyle.
Bak bir oradan indik çıktık, yorulduk. Ver elini, yardım edeyim ben sana. Hop pat. Hadi bakalım. Çık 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 çık. Ana baksana burada neler neler varmış böyle ya. Gel böyle gel. Gel daha bir sürü yer var. Yukarıları gezmedik.
Baba oradan gelin.
Oradan da kayacağız. Evet oradan da kayacağız.
Hadi oradan gelelim.
Tamam gel bir çıkalım yukarı. Yukarı çıkalım, burada ne varmış? Ana Efe bu ne böyle?
Böyle böyle.
Bu ne böyle?
Hı?
Ne bu böyle?
Hı?
Ne böyle?
Hı? Ana.
Gördün mü?
Ben de 2 saattir yiyorum.
Gel.
Bakma.
<laughs> Ne yapıyorlar değil mi? Gel buradan çıkalım biz gel. Gel buradan çıkalım biz. Yukarıda zorlu parkur yapalım gel. Gel gel böyle böyle böyle. Hadi bakalım. Evet. Efendim.
Buradan yedi, buradan şarjı.
Gel buradan yürüyelim bakalım. Baksana ne kadar güzel gözüküyor burası.
Ah, bu ne odası?
Ana burası ne böyle?
Bu ne odası?
Burası ne böyle ya?
Bak.
Aha. Efe burası oturma yeri gibi baksana. Geç otur oraya bak. Bak sen de burada bak korkma korkma buradan bir şey olmaz bak. Ben de korktum basarken. Ha?
Ah.
Ana! <laughs> Efe ne güzelmiş burası böyle.
He?
Ne güzelmiş burası böyle. Ana. Aa aşağıda top atılıyor galiba.
He?
Bak orada top atılıyor gördün mü? Oraya da gideriz olmadı.
Olur.
Oy oy korkma korkma korkma. <laughs>
Beni Düdüdün dayı.
Evet, ben seni biraz ittirdim ama unuttum burayı. Kusura bakma. Heh.
O bitti.
Ay, ama çok korkunç değil mi ve gerçekten?
Ben dostum.
Korkma korkma, bir şey olmaz. Sağlam yapmışlardır. Beni taşıyorsa seni her türlü taşır. Ana! Efe şunlara bak. Efe. Efe. Buradan geçebilir misin? Buradan geçebilir misin?
Öyle değil mi?
Ama buradan böyle geçiliyor biliyor musun? Böyle çıkıyorsun. <laughs> Ama ben geçemem şu anda buradan. Gel yandan geçelim. Geçeceğim yanından.
Bu ne be? Baba, ben burada bir şey buldum.
Ne gördün orada bir şey? Dur ben de bakayım. Nereye bakayım?
Bak, burada bir şey var.
Ana! Geçebileceğim mi oradan? Oy. Bak onun üzerine basacaksın, geçeceğim böyle basarak. Ben tutacağım sana hadi. Geç şimdi tutun. Hadi tutun bakalım oradan. Bak böyle geçeceğim. Bak bak ben geçeyim bir kez. Bak böyle basacaksın. Aha. Gördün mü? Geleceksin mi? He? Gel böyle arkamdan. Anam anam anam. Heh.
Benim elimi tut.
Senin elini mi tutayım? Gel <laughs> tutayım hadi.
Burada bir şey var.
Evet. Oğlum şu an çok dengesiz. <laughs> Dengem bozuldu gel. Tutayım hadi seni. Allah Allah Allah. <laughs> Anam anam anam. Dur bekle şimdi, tutun oraya. Tutun oraya. Heh. Oğlum şu an o kadar zor ki şimdi. Allah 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 Allah. Gel gel gel. Anam.
Alalım.
<laughs> Anam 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 anam. Oy tutun tutun tutun. <laughs> Allah Allah Allah. Ha. Evet. Hayır basma basma basma. Düştün ama.
Ama
Heh.
ben buradan ineceğim.
<laughs> Benle uğraşmaktan yoruldun değil mi oğlum? Tutamadım seni çünkü.
Yaya inelim.
Ah. Oh.
Yaya inelim.
İnelim buradan.
Aha.
Tamam hadi gel geçelim buradan tekrar.
Oradan bu kulelim.
Top mu oynayalım?
Bir de
Oy. Düşme ya.
Sülale doğru.
Gel şeyden kayalım biz seninle. Nereden çıkılıyor? Dur bakayım buradan mı? Kaydırak nerede? Ha buradaymış. Gel buradan geçelim tekrar.
Hadi buradan gelelim.
Hadi geç. Oraya da gidelim tamam mı? Orada silah şeyle, havalı tabancayla toplar atılıyor. Düşme ya. Ay. Hah, gel oraya gidelim gel. Gel şimdi buradan gene. Gel korkma buradan. Hah. Geç böyle. Ha.
Buradan, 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 şöyle.
Gel buradan.
He?
Buradan.
Tamam.
Beraber mi kayacağız?
Aha.
Sen kaymak ister misin?
Bye.
Olmaz mı?
Bye.
Beraber.
Aha.
Tamam o zaman. Hadi.
Hadi.
Anam.
Dur oğlum dur, bineceğiz bineceğiz.
Anam aşağıda.
<laughs> Ay anam ay. Hadi geç. <laughs> Hazır mısın? Ay, Allah. <laughs> Oğlum kayamıyoruz. Kayamıyoruz oğlum. Kayamıyoruz. <laughs> Allah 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 Allah. Efe. Oy. Ana ne oldu öyle ya? Oy. Efe gel bak, burada bir şey var. Gel bakalım bir şey göstereceğim. Oradan top al. Bak. Gördün mü, oradan top atılıyor. Alalım biz de buradan. Gel bakalım biz de oraya. Ona mı bineceksin? Evet. Yine basket mi oynayalım? Bak bunlarla atmak ister misin basket? Bunlarla basket atmak ister misin?